Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali Er-Rahman Suresi 25 ile 50 ayet Bölüm 2. Bismillahirrahmanirrahim. 25. Öyleyken Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? 26. Yeryüzünde bulunan her canlı yok olacak. 27. Ancak azamet ve ikram sahibi Rabbinin zatı baki kalacak. 28. Öyleyken Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 29. Göklerde ve yerde bulunan herkes ondan ister. O, her an yaratma halindedir. 30. O halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 31. Ey insan ve cin! Sizin de hesabınızı ele alacağız. 32. Hal bu iken Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? 33. Ey cin ve insan toplulukları! Göklerin ve yerin çerçevesinden çıkıp gitmeye gücünüz yetiyorsa geçin. Ancak büyük bir güçle çıkıp gidebilirsiniz. 34. Öyleyse Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 35. Üzerinize ateşten alev ve duman gönderilir de birbirinizi kurtaramaz ve yardımlaşamazsınız. 36. Öyleyken Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 37. Gök yarılıp da kızarmış yağ renginde gül gibi olduğu zaman. 38. Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 39. İşte o gün insana da cine de günahı sorulmaz. 40. O halde Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? 41. Suçlular, simalarından tanınır, perçemlerinden ve ayaklarından yakalanırlar. 42. Öyleyken Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 43. İşte bu, suçluların yalanladıkları cehennemdir. 44. Onlar, cehennemle kaynar su arasında dolaşır dururlar. 45. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? 46. Rabbinin huzurunda durmaktan korkan kimselere iki cennet vardır. 47. Öyleyken Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? 48. İki cennet de çeşit çeşit ağaçlarla doludur. 49. Öyleyse Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 50. İkisinde de akıp giden iki kaynak vardır. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.